بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. داله جم. برجرشي، هىجى زَمَنْ اونوتما. سن، قُرْآنْ اعريتيركن. فقه، اعريتيركن. اخلاق، أوريتب örneklendirirken senin anlattığın kitap, anlattığın ilim, gösterdiğin hedef peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği hedeftir. Ancak hiçbir zaman hiçbir toplumda, köyde, şehirde, kasabada, Avrupa'da, Asya'da, doğuda, kuzeyde, güneyde karşındakiler hepsi aynı düzeyde seni anlamayacaklardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin karşısında onu dinleyenler hep Ebu Bekir gibi dinlemediler. Hep Ali gibi olmadılar. Ama herkes kabı kadar doldurup gitti onun derslerinden. Bu nedenle sen 50 kişiye Cuma vaazı yaparken, Cuma hutbesi okurken, bir hadisi şerif dersi yaparken Riyazu Salihinden, ilmuhal öğretirken, yüz verdin, yüz alacaksın zannetme. Eğer böyle zannedersen, öyle olmadığını anladığında şeytan seni üzer, moralsiz bırakar. Sen kızılırmak gibi akacaksın. Kimin kabı ne kadarsa o kadar dolduracak. Hiç anlamayan da olacak. Biraz anlayan olacak. Verdiğini tam alan olacak. Bazısı da seni bile yetersiz bulup senden daha büyüğüne gidip öğreneceği kıvılcımı senden almış olacak. Buna hazır ol. Bunun için de ne yapman lazım? Sen programını karşındakilerin anlayacağı şekilde anlat. Elbette onların diline, onların idrakine dikkat et. Ortalamayı bul, o ortalamayı konuş. Ama beklentin kesinlikle onların realitesi üzerinden olsun. Sen Kızılırmak gibi coş, ak. Kimin kabının ne kadar olduğuna bakma. Senin Allah'ın rızasını kazanman için böylesi uygun. Vicdanın kalbin rahatlaması için böylesi uygun. Sana yasal görevler veren makamın seni takdir etmesi için böylesi uygundur. Hayalci olmamak lazım. Toplu tenkit yapma, toplu övgü de yapma. İnsanlar bir şey anlamıyorlar sözü yanlış. Anlayan bir kişi için uğraşacaksın sen. Sen ırmaksın. Sen güneşsin. Sen ışığını verirsin. Nasibiyle nasibi kimin ne kadarsa o kadarını alır. Bu topluca insanları itham etme şekline dönüştüğü zaman çok kötü uçuk bir nokta olur. Karşındakilerin hepsinin evliyadan sayılacak hale geldiğini zannedersen bir başka uçukluk yapmış olursun. İnsanların puanlarını sen verme. Melekler versinler. Bunu da hiçbir zaman bir yıl içindeki bir hedef olarak görme. 10 yıl hedefi görme. Belki 30 yıl bir camide, bir medresede aynı şeyleri anlatacaksın. Onlar sadece anlamaya uygun hale gelecekler seninle. Senden sonra gelen bir hocaefendi de onlara çok iyi şeyler öğretecek belki de. Ne bilirsin? Ne anlarsın? Niye karışırsın? Denebilecek süreçte olmamalısın. Allah yardımcın olsun. Sana sabırlar versin. Sebat versin. Senin de bizim de akıbetimizi hayır eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.